Bugün ton balıklı pizza yapıyoruz. İlk önce yarım su bardağı ılık suya bir yemek kaşığı toz şeker, ardından bir paket kuru maya ilave ediyoruz. Ve bunu şöyle bir karıştırıp on dakika mayalanmasını bekliyoruz. Daha sonra bir su bardağı sütü şöyle bir derin bir kaba ilave ettik. Ardından iki çay kaşığı tuz ilave ettik. Ardından bir adet yumurta kırdık. Ardından bir paket kabartma tozu ilave ettik. Ardından yarım su bardağı kadar sıvı yağ ilave ettik. Ardından göz kararı unumuzu ilave ediyoruz. Duruma göre yine ekleme yapabiliriz. Evet, şimdilik sekiz yemek kaşığı un ilave ettik. Un az geldi. Bir yemek kaşığı kadar daha un ilave ediyoruz. Şunu elimle ilave ediyorum. Hatta iki yemek kaşığı kadar un ilave ettim. Ardından on dakikadır dinlenmekte olan mayamızla toz şekeri yavaş yavaş ilave ettim. Ve tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Evet, tekrar una ihtiyacım olacak. Ben bir avuç daha un ilave ediyorum. Hatta iki avuç ilave ediyorum. Hamurum hemen hemen olmak üzere.
Evet, şu benim için yeterlidir. Ortalama ne kadar dinlendiriyorum? Ortalama bir saat kadar e, ılık bir ortamda dinlendiriyorum mayalanması için. Daha sonra diğer işlemlere geçeceğim. Evet, hamurumuz mayalandı. Açma işlemine başlıyoruz. Şöyle birazcık unla toparlıyoruz. Daha sonra açma işlemine başlıyoruz şöyle. Ben hamuru biraz kalın yapacağım. Çünkü kalın, kalın hamur pizzaya yakışır. Güzeldir. İsteyen bunu ince de yapabilir. Evet, gördüğünüz gibi mayalı olduğu için elastik bir yapıda. Ne kadar düzgün açarsanız o kadar güzel olur. Evet, birazdan tepsimi getirip ölçüsüne tepsiyle bakacağım. Evet, şöyle büyük bir tepsim var, bakıyorum. Daha ölçüme var. Evet, ölçüm yeterli gibi. Bir bakıyorum. Evet, yeterli gibi. Daha sonra aktarıyorum. Şöyle görmeniz açısından şuraya alayım. Evet. Tabi yeterli. Şimdi ne yapıyoruz? Yağımızı iyice bir yayıyoruz.
Evet, biraz yağ bıraktık. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar yağ. Yağı iyice bir yayıyoruz. Şu yağ pizzanın yapışmasını önleyecektir. Daha doğrusu pizza hamurunun yapışmasını önleyecektir. Evet, yeterli. Daha sonra şu hamura bir iki rötuş yapıyoruz. Bu da yeterli. Daha sonra hamurumuzu alıyoruz. Evet. Daha sonra kenar veriyoruz. Kenar verme işlemini göstereyim. Şöyle kenar vermedeki amaç pizzanın hem düzgün çıkması hem de malzemelerin dökülmemesi amaçlı. Şöyle bir kenar veriyoruz. Şöyle iki parmağımızla. Evet, kenar verdikten sonra da ne yapıyoruz? Şöyle iki yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biberi karıştırdık. Şöyle bir karışım, yarım çay bardağı da su karıştırdık. Şöyle bir karışım elde ettik. Bu karışımı şöyle bir zemine iyice bir yayıyoruz. Evet, bunu da yaydıktan sonra işimiz bitti. Daha sonra kaşar peyniriyle toz peyniri karışık. Bunu iyice bir rendeledim ve bunu ne yapıyorum? Şöyle tavaya iyice bir yayıyorum. Ortalama üç yüz elli gram kadar peynir kullandım. Ne kadar peynir bol olursa o kadar güzel olur.
Evet, yeterli. Evet, iki paket, daha doğrusu iki kutu ton balığı kullandım. Yağlarını süzdüm birazını. Diğerini şöyle alıyorum. Şöyle parça parça yerleştiriyorum. Şöyle elimle güzelce bir yayıyorum. Evet. Yani işlemimiz tamamlandı. Bundan sonra ne yapıyoruz? Bundan sonra önceden ısıtmış olduğum iki yüz elli derecelik fırına veriyorum. on beş dakika kadar pişiriyorum. Tabi pişirdiğim zaman kontrol ediyorum. Pişme süresine bakıyorum. Yanmaması için, her yerin eşit kızarması için kontrol ediyorum. Fırına verme sürecini göstermeyeceğim. Evet, pizzamız pişti. Şimdi bir şey göstermek istiyorum. Altını göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi altın sarısı bir renk oluşacak. Bu renk oluştuktan sonra pizzamız pişmiş demektir. Gördüğünüz gibi her eşit tarafı iyice bir kızarmış. Her tarafı eşit bir şekilde kızarmış. Bu çok önemli. Buna dikkat ediyoruz. Evet. Şimdi dilimliyoruz. Tabii şimdi e, pizzacıların özel pizza, yani yuvarlak pizza bıçakları vardır. E, bizde olmadığı için normal bıçakları kullanacağız. Evet. Şimdi ortadan ikiye kesmeye çalışıyoruz. Evet. Sıcak olduğu için bez yardımıyla tutuyorum. Fırından yeni çıkardım. Evet. Her tarafı eşit bir şekilde kestik her tarafını. Gördüğünüz gibi. Evet.
Pizzamız pişmiş durumda. Bu güzel lezzetlerden habersiz kalmamak için kanalıma abone olmanızı bekliyorum ve bildirimleri açmanızı ve beğenmenizi istiyorum. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.